Oldu.
Türkiye'de hiçbir zaman gazetecilik kolay değildi. Deprem oluyor herhalde.
Cüneyt Bey, deprem oluyor. Evet, deprem oluyor.
Evet. Sakin duralım. Şu anda deprem oluyor.
Allah'ım. Evet.
İstanbul'da deprem var şu anda. Oo, dışarı çıkıyorum. Bir dakika, durdu sanırım. Şu anda deprem durdu gibi.
Daha durmuyor.
İstanbul'da bir sarsıntı var. Hala devam ediyor.
Evet, şu an duruyor inşallah. Biraz
Duruyor mu şu anda?
şiddeti düştü.
Aman Allah'ım.
Ben de oturayım. Ee,
De- Bu öncü mü acaba, bu kadar mı deprem?
İnşallah duracak.
Daha önce olan bu dört büyüklüğündeki depreme yakın bir yerde gibi gözüküyor.
Şu an yine sallıyor.
Yani
Ya artçılar geliyor şu anda.
Şu an yine sallıyor.
Bu şu
Şu an yine
gene
anda bir
sallıyor.
sallanıyoruz, evet.
hafif bir sallantı daha var. Şu anda sallanıyor mesela.
Şu an yine sallanıyoruz.
Evet.
Hissediyor musun? Bu artçısı mı
Evet, şu an yine sallanıyor.
Şimdi şöyle bir şey yapalım.
oluyor şu anda?
Ee, evet, bunun artısı oluyor.
Evet.
Şöyle bir şey yapalım.
Siz de e,
Ee, ben de ben de buradan bir çıkayım evden.
şu an yine
Ee,
Peki ben de dışarıya çıkıyorum.
sallıyor Cüneyt Bey. Bir dep e, Volkan
Yayını dışarıdan devam edelim
evet,
Bey,
o zaman şu anda.
ben yani evet.
deprem fırtınası mı? Deprem fırtınası mı? Volkan Bey, bu deprem fırtınası mı?
Evet.
Şu an tekrar sallıyor.
Evet, şu anda bir deprem oluyor yine.
Yok bu um,
Ben de yayını dışarıdan alacağım ama önce bir şeyi alayım, bilgisayara alacağım yayını.
evet. Büyük deprem, küçük deprem şeklinde gidiyor.
Ee,
Ben bir çıkayım, ondan sonra bağlanırız te- tekrardan.
tamam. Ee, şu anda beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Yayını şeyden almaya çalışıyorum.